Ramazan, takvimdeki sıradan bir ay değil, şehri saran, yaşayan, nefes alan bir şiir gibi. Sabahın erken saatlerindeki o sessizliği hayal etmeni istiyorum. Sonra bu sessizlik, çekiçlerin ritmik sesiyle, sokak satıcılarının neşeli bağırışlarıyla ve komşuların tatlı pazarlık fısıltılarıyla bozuluyor. Tüm bu sesler ne kadar canlı olsalar da Ramazan'ın kendine özgü ve kutsal sessizliği içinde bir dans sergiliyorlar. Gel seninle birlikte şiirsel bir yolculuğa çıkalım. On kıtalık, her biri Ramazan'ın o canlı senfonisine açılan bir pencere gibi. Fenerlerin minik aylar gibi parladığını, eski sokaklara umut saçtığını gözünün önüne getir. Çocukların kahkahalarının taş duvarlarda yankılandığını, taze ekmek kokusuyla karıştığını düşün. Ezanın kalpleri eve çağırdığını duy, şehrin dokusuna işlenmiş inancın nazik bir hatırlatıcısı gibi. Her an, her ses bu yaşayan şiirin bir dizesi haline geliyor. Şehir hayatla nabız gibi atıyor. Ama tüm bunların altında sessiz bir saygı var. Bu ayın farklı olduğuna dair ortak bir anlayış. Komşular birbirlerini daha sıcak selamlıyor. Hayırseverlik su gibi akıyor ve zamanın kendisi daha yavaş, daha anlamlı hissediliyor. Ramazan bana gerçek güzelliğin zıtlıklarda yattığını öğretiyor. Şehrin canlı karmaşası ile ruhun kutsal sessizliği arasındaki uyumda. Her sesin, her lezzetin, her bağlantı anının daha büyük bir hikayenin parçası olduğunu hatırlatıyor. Bu yüzden bu sokaklarda yürürken senfoninin beni sarmasına izin veriyorum ve son fener sönüp gittikten çok sonra bile onun şiirini kalbimde taşıyorum.